Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım.
Video.
Kaçıncı denememiz kim bilir. Birinde Metehan kapattı. Birinde video kendi kendine kapandı. Söyle.
Ee, şimdi arkadaşlar e, kusura bakmayın, bir anda depolama yerim az kalmıştı. O yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldık. Ee, video yani on dakikalık beş dakikalık bir video olacak yani, çok beklemeyin yani, çünkü yorucu oluyor videolar. Montajda eğleniyorum ama.
Ben gelemedim. Ben gelemedim. Sen bir maç yap.
Tamam. Arkadaşlar Nazım abi bu şimdilik yok ama sonra gelecektir inşallah. Şu pilleri ayarlayacağım. Tamam. Pilleri nasıl yapıyorduk lan? Pilleri. Görevleri. Görevleri yani. Benim cesedim mi bunlar?
Oyundan çıkacağım.
Ee, bir dakika. Arkadaşlar e, ben arkaya müzik koyup geliyorum ben. Bir dakika bekleyin. Merhaba arkadaşlar, yeni geldim. Ee, arkaya şarkı koymak zorundaydım.
Nereye gidiyorsunuz gözümden düşerek? Kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere düşene? Niye gelmiyorsun niye?
Çık. Ben gelemedim.
Duymuyorsun niye? Yardım etmiyorsun niye? Kalacak mıyım
Söyle.
Hı.
yerlerde?
Şifreyi.
Ne?
Gelmiyorsun niye? Cevap vermiyorsun niye?
Sen yaz.
Yardım etmiyorsun niye? Ölecek miyim yerlerde?
Abi benden önce nasıl girebiliyor? Ben ilk başta tıkladım ya.
Ölüyorum Allah, sesimi duyan yok ama bir gün gelecek, seni de göreceğim.
Çıkmadı. Çık çık.
Ölüyorum Allah, sesimi duyan yok ama
Bir dakika. Abi bu ne ya, ya ama yeter.
gelip cevap
Bir dakika, sen şifreyi yazsan ben girsem.
verecek.
Hatta sen bir dakika, bir dakika ben hemen girip yazıyorum. Abi ne ya? Ama yeter.
Sen mi kalsam mı? Bu rüyadan uyansam mı?
Videoyu durduruyorum.
Evet.
Seni de göreceğim.
Video başlatıyorum.
Videoyu ben başlattım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Nazım abim videoyu ben haber etmeden başlatmış. Ben ona çok kızdım.
Bence.
Bence. Ama bence. İnşallah bir daha olmaz.
Ee, başlatmazsan adamlar çıkar. Ee, E başlatmıyor. Değil mi? Tamam başlatmıyor.
Şimdi yok asla dedim. Yine asma dedim.
Yüzünü asma dedim.
Güzel dedim.
İyi izle. Benim ismim Imposter. Söyle.
Tamam. Ulan şunu yatır oturam da orada dururum.
Nazmi abimin ismi Imposter'da.
Imposter. Oğlum dıt dıt bir ses geliyor, neden?
Sabotaj verdi. Verdiler.
Cesedim buldular.
Seni öldürdüler.
Evet doğru.
Abi öldün ya. <laughs> Hayda, Metehan ölmüş. Sen benim peşimde dolansana. Ben nereye gidiyorsam sen de benim peşimden gel. Seni beyaz öldürdü değil mi?
Bir dakika arkadaşlar, ben biraz telefonumda yer açıp geliyorum, iki dakika.
Ne yapmaya, ne yaptın?
Merhaba arkadaşlar. Ee, yer açıp geldim şu an.
Ben katildim. Ben katilim.
Ben şu an oynamıyorum. Biraz Brawl Stars videosu çekmeyi düşünüyorum. O yüzden bir dakikalığına kesip geleceğim. Merhaba arkadaşlar, şu an başladım. Başlıyoruz, giriyorum şu an. Arkadaşlar çok kötü bir his geldi. Na Nazman P U B G falan yükledi. Onu yüklemeyi düşüneceğim. Yarın belki P U B G videosu gelebilir.
Let's do this.
Ücretsiz gelenleri alalım. Arkadaşlar çok kötü şeyler oldu. Ee, Nazman Brawl Stars'a girebilir misin?
Girebilirim.
Gelse. Beraber Brawl Stars'a çekelim.
Videoyu durdur.
Merhaba arkadaşlar.
Dostluk maçı yapacağız.
Dostluk maçı mı?
Evet.
Neden?
Tek tek maç.
Hayır. Ama görev tamamlayalım ya.
Neden?
Ben biraz da gelişeceğim. Hem de izleyicilere güzel video çıkartalım.
Ben de açıyorum o zaman.
Video mu?
Evet.
Tamam.
Bir dakika bekle beni.
Arkadaşlar abim de video açtı şu an. Video çekeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber... Bir dakika başlamadı herhalde. Heh. Başladı da. Uf. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Evet. Facecam'ı açmayı düşünüyorum. Açıyorum. Açın. Ay, aynen yer, aynı yerinde açıldı, tamam. Abi büyük mü ya? Küçülteyim arkadaşlar ben biraz bunu.
Arkadaşlar ben de face, facecam çıkıyor, açıyorum şu an.
Şöyle. G L hesabı geçeceğim yani.
Açılmıyor şu an facecam.
Yanımda Metehan var yine. Ve o da video çekiyor.
Açılır mısın facecam? Facecam açılır mısın lütfen?
G L hesaba geçtim arkadaşlar.
Neyse. Açamadım arkadaşlar şu an.
Şu.
Ha, aç, açıldı.
Vazgeçtim ben. Şuna geçtim. G L hesabı.
Nasıl büyütüyoruz lan? Nasıl büyütüyoruz?
Evet,
Lan.
dokuz seviye yapacağım. Full seviye yapacağım bugün arkadaşlar bunu.
Ba.
Yapabilirsem tabii.
Boy.
Baya. Bir gün ay e, bir saat içinde iki video çekeceğim yani. Yine. P U B G videosu belki gelir. Yani ben çekeceğim.
Arkadaşlar yarın ben yarın arkadaşlar yarın iki video çekebilirim.
Aa oğlum oğlum.
Ee, yarından sonra boş gibiyim. Yarın yarından sonra tatil falan yaparım. Ee, yani yarından sonra.
Metan konuşuyor şu an.
O zaman e, şey yapacağım. O zaman böyle e, bir P U B G videosu, iki Brawl Stars, bir de, bir de Minecraft videosu çekebilirim. Nazım Hamdi gelebilir. O yüzden takipte kalın lütfen.
Arkadaşlar ben P U B G ve Among Us çekeceğim yarın. Çekilirsem. Bir dakika, video yüklenmiş mi bir ona bakmak, bakmak istiyorum.
Facecam kapatacağım, çok zor oluyor. Elim kameraya gidiyor.
Bu arada kullandığım şey Mobizen uygulama.
Benimki de öyle arkadaşlar şu an.
Sosyal sosyal
Çünkü şu an e, çok iyi bir kameram yok. Öyle diyeyim size.
kanalımız
Mobizen'den çekiyorum o zaman.
videolar.
Mobizen
on dokuz dakika önce yüklenmiş. Tam yirmi dört dakikalık video.
Arkadaşlar Nazmam girerse inşallah.
Nasıl kötü oldu?
Allah'ın nasibiyle
Bir dakika dur. Giriyor.
girerse çok mutlu olacağım.
Giriyor. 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 Girdim. Hatta girdim. Ben şu... Ne oluyor o zaman?
Arkadaşlar hangi e, şey alayım e, diğer bölümde, diğer videoda hangi şey alayım?
Kamera burada atma.
Yorumları yazın lütfen. Şu anlık Daryl'la oynayacağım. Ama Jessie ile görevim vardı. Jessie ile oynayacağım o yüzden. Jessie'yi alayım.
Senin ismini ben bilmiyorum.
Metehan. Hepsi küçük.
Benim kulübüme katılırsan sevinirim.
Nazım mı?
Nazım üç. Nazım üç.
Benim kendi kulübüm vardı. Ama hiç kimse katılmadı. Nazım, Nazım olmuş mu?
Ben kulübümü kurdu, kurdum. Tamam mı? on dakika sonra kulübe bir baktım. on sekiz katılımcı. Şu an kaç? Şu an yedi.
Büyük harfle mi küçük harfle mi? Şarjım bitiyor.
Nazım boşluk.
Şarjım bitiyor arkadaşlar. Bir dakika.
Nazım boşluk on üç Nazım.
Boş, Nazım boş konuş.
Evet. Şöyle yeterli ekranından bir beş tane şey. Ay yanından bir şey tutalım. Leon'la oynamayalı bir buçuk ay falan oldu. O zaman şey yapalım.
Abart Nazım abi. İstersen eben nikah yani. O kadar diyeyim.
Evet bir ay oldu ama.
Yalan. Bu arada yalan söylüyor arkadaşlar.
Ya aynen. Evet. Evet ya.
Metehan dokuz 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 dokuz.
Telefon anında gitti öldü zaten. Bu adamın ben videosunu izliyorum. Bir tane daha söyleyeyim.
Nazım abi ben senin kulübe katıldım.
Tamam iyi. Ben şimdi bir alayım. Aa, tamam tamam tamam. Tamam.
Nazım abi, Na, e, Nazım abi senin maçın bitinceye kadar ben başka bir oyuna gireceğim. Arkadaşlar benim bir tane tren oyunum vardı. Onu oynayacağız.
Burada adam var.
Sonra başka bir oyun çekebilirim.
Aa, bir dakika dur.
Ee, siz bilirsiniz. Ben şimdi bu oyunu çekeceğim.
Ben G'de hesabı geçmiyorum ama
Güzel bir oyun.
bir dakika. Aa, aynen. Aa. Üçüncü oldu.
Tamam. Gelmiş buraya şey.
Benim bütün
Merhaba arkadaşlar.
Oyunumuz bu. Şimdi benim hesap şeyim nereye gitti? Ha, şuraya gitmiş. Ee, bu benim ikinci hesabım. Birinci hesabıma geçtiğimizde zaten çıldırırsınız büyük ihtimal. Böyle bir tren istasyonum var. Bayağı büyük. Başka başka hesaplarımı da gösterebilirim şöyle. Geçelim şuraya. Ee, bu bu ikinci hesabım şöyle göstereyim.
Şu an çok büyük bir hata yaptım. Ben şu an büyük bir hata yaptım.
Ve bu e, yeni hesabım.
Mail hesabımı gösterdim ya.
Mail hesabını mı?
Evet, videoda gösterildi. Videoyu sildim.
Kime? Onu kime gösterdin?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni bir video var. Biraz önce maç yapmıştım. O yüzden e, onda mail hesabım gözüktü. O yüzden o videoyu sildim. Arkadaşlar e, bir dakika.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun.
Yine aynı hatayı yaptım.
Ee, ben daha da artık video çekmeyeceğim. Nazım abi bir dakika gelir misin?
Yine aynı hatayı yaptım.
Nazım abi videoyu durdurup